Hicret Gecesi ve Hazreti Ali'nin Fedakarlığı. Hicret Gecesi, İslam tarihinin en kritik ve dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Bu gece, İslam'ın yayılması ve Müslümanların güvenli bir şekilde yaşayabilecekleri bir yer bulmaları açısından büyük bir önem taşır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicreti, İslam toplumunun kuruluşunun başlangıcı olarak kabul edilir. Bu süreçte Hazreti Ali bin Ebu Talib'in gösterdiği fedakarlık ve cesaret, İslam tarihinde unutulmaz bir yer tutar. Hicretin sebebi ve önemi. Mekke'de, Müslümanlar sürekli olarak müşriklerin baskısı ve zulmü altında yaşıyorlardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanları İslam'a davet ederken büyük bir direnişle karşılaştı. Mekke'nin ileri gelenleri, İslam'ın yayılmasını engellemek için çeşitli yollar denediler ve bu süreçte Müslümanlara karşı şiddet uygulamaktan çekinmediler. Bu zulüm ve baskı ortamında Müslümanlar, dinlerini özgürce yaşayabilecekleri bir yer arayışı içine girdiler. Allah'ın izniyle, Hazreti Muhammed'e Medine'ye hicret etmesi emredildi. Bu hicret, Müslümanların İslam'ı daha geniş bir alanda yaymalarına ve yeni bir İslam toplumu kurmalarına imkan sağladı. Müşrikler, Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem hicretini engellemek ve İslam'ın yayılmasını durdurmak amacıyla onu öldürmeye karar verdiler. Bunun için her kabileden bir temsilci seçildi ve bu kişiler, Peygamber Efendimizin evini gece boyunca kuşatarak onu öldürmeyi planladılar. Ancak Allah, Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bu komployu haber verdi ve ona evini terk etmesini emretti. Peygamber Efendimiz, Mekke'den güvenli bir şekilde ayrılabilmek için stratejik bir plan yaptı. Bu planın en kritik noktası, müşrikleri yanıltmak ve onların dikkatini başka yöne çekmekti. Bu görev için Hazreti Ali'yi seçti. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin yatağına yatarak onu korumayı kabul etti. Büyük bir cesaret ve iman örneğiydi, çünkü müşriklerin saldırısına uğrama riski çok yüksekti. Hazreti Ali'nin Fedakarlığı. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin yatağına yattığında, müşrikler onun evde olduğunu zannettiler. Bu sayede Hazreti Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat çekmeden Mekke'den ayrılmayı başardı. Müşrikler, sabah olduğunda Hazreti Ali'yi Peygamber Efendimizin yerine yatarken bulduklarında büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Bu olay, müşriklerin planlarını boşa çıkardı ve Peygamber Efendimizin güvenli bir şekilde Medine'ye hicret etmesine olanak sağladı. Hazreti Ali'nin bu fedakarlığı, onun Peygamber Efendimiz'e olan derin bağlılığını ve İslam'a olan sarsılmaz imanını gösterir.
Hazreti Ali, hicret gecesinden sonra Peygamber Efendimizin Mekke'de kalan emanetlerini sahiplerine teslim etti ve daha sonra Medine'ye hicret ederek İslam toplumunun kurulmasında aktif bir rol aldı. Hicretin İslam tarihindeki yeri. Hicret olayı, İslam tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Hicret, Müslümanların Mekke'deki zulümden kurtulmasını sağladı ve İslam toplumunun Medine'de güçlü bir şekilde kurulmasının önünü açtı. Bu olay aynı zamanda İslam takviminin başlangıcı olarak kabul edilir. Hazreti Ali'nin hicret gecesindeki fedakarlığı, bu büyük olayın en unutulmaz anlarından biri olarak İslam tarihine geçmiştir. Kanalımıza abone olun, videolarımıza yorum yapın. İslam'ın ışığını yaymamızda yardımcı olun. Hazreti Ali'nin bu cesur davranışı, Müslümanlar arasında bir sadakat ve fedakarlık örneği olarak anılmaya devam etmektedir. Onun bu fedakarlığı, İslam'ın yayılmasında ve Müslümanların güvenli bir şekilde yeni bir toplum kurmasında kritik bir rol oynamıştır. Hazreti Ali'nin Peygamber Efendimiz'e olan sadakati ve İslam'a olan bağlılığı, tüm Müslümanlar için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.